Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle PUBG Mobile videosu ile beraberiz. Artık arkadaşlar her gün bir adet video atmaya karar verdik. Bir saniye. Gel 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 gel. Bir dakika. Toparlanacağız. Çek. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir türlü giriş yapamadık. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Evet. Oğlum ne oldu lan? O adam nasıl geldi buraya? Allah Allah. Adam hile ya. Yeter be PUBG Mobile. Yeter, anamızı ağlattın yeter. Ama baba ben hangi... Ama adam hile ya. Ha, el bombasıyla ölmüşüm. Geber ulan. Oğlum bunlar ne bu el bombası ya? Evet, 5 leş var. 5'ini de ben almışım. Mükemmel bir takım. Takım kadar şey. Ya harbi var ya. Bir tane bir daha ölürsem net çıkarım oyundan. Ulan bizimkiler şey. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir türlü giriş yapamadık. Kusurumuza bakmayın. Evet, adamlar var. Ayda. Oğlum o adam bizi nasıl vuruyor böyle ya? Ya imkansız ya. Ya. Evet arkadaşlar. Adam bunun zaten boğukluk var. Thompson'la bizi öldürdü. Biz de el bombası atalım. Hani zaten her şeyde var da. Bizde neden olmasın ki? Gebersene ulan. Ayarlarımı yeni değiştirdim ya, bir türlü daha oyuna ısınamadım ya. Eyvah. Evet, bu saatten sonra her gün PUBG Mobile oynuyoruz. Allah belanı. Kanka dur, gelme işte ya. Ya canım yok, Allah Allah. Ya bu adamlar niye böyle? Bizimkiler zaten ayrı bir kazma. Bizimkiler ne yapıyor ben onu anlamaya çalışıyorum bir türlü ama anlayamıyorum.
Adam M24'te kitap gibi oynuyor ha. Bak bak. Ben 13 kişi almışım, bizim enayiler. Enayi demeyeceğim. Neyse. Oyunumuza bakalım, oyunumuza bakalım. Ne yapayım abi, ne yapayım abi, hangi birinde çatışayım?
Dead.
Tamam.
Reloading.
Beşli combo yapacağız. Evet arkadaşlar, size de rakibim varsa benimle vs ana of. Adam ne vurdu be? Adam ne vurdu lan öyle?
Hayat love.
Enemy down. Reloading.
Nerede lan? Lan bir durun ya abi, şimdi var ya başlayacağım bu el bombanıza ya. Ben de atacağım lan el bombası. Geliyor, çek. Bam. Bitti lan. 22 leş. Temiz. Şimdi ise diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar.